Beklesene bebe Juni. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Tanem. Bugün sizlerle beraber şu yani <laughs> nasıl olsa göreceksiniz. Onun için sorun yok. Ha, hep YouTube'u ha ha. Şimdi ben bu tip videoları nasıl yapıyorum? Mesela burada konuşmayı geçin. Boş verin konuşmayı. Ses açık mı? Az açıkmış. Bunu nasıl yaptım? Sonucunu hemen görelim. Çok sıkmayayım sizi çünkü. Boyadım falan işte, tamam mı? Sonra sildim. Ve sonuç böyle bir şey çıktı. Ben bu fotoğrafı tekrar bulamadım açıkçası. Bu fotoğrafı tekrar bulamadım. Ben de farklı bir fotoğraf yapacağım. İlk önce animeli bir e, anime fotoğrafıyla denemeye çalıştım. Olmadı. Ben de Cemre Solmaz'ın bu banyodaki fotosuyla değil, farklı bir fotosuyla yaptım. Zaten demin görmüşsünüzdür. Şimdi buradan ilk önce Photolab ve Ibis Paint X'i kullanıyorum. Photolab'den geliyorum, tamam mı? İlk önce tabii o fotoğraf bende yoksa gidiyorum. Ne yapıyorum? Ee, internetten S S'ini alıp işte şey yapıp ye, kesiyorum gösterişleri falan, tamam mı? Kırpıyorum daha doğrusu. Sonra buradan yüzler, şunu seçiyorum ama böyle kırptığınız fotoğraf. Buralarına aldanmayın, tamam mı? Kırptığınız fotoğraf olacak. Kırpılmış, hiç çarpı marpı yok ve ben önceden yapmıştım hazırlamak için. Şimdi size göstereceğim. Kırpıyorsunuz internetten alıp sonra fotoğrafı yüklüyorsunuz. Buradan işte bir tane istediğini seçiyorsunuz. Bazılarının üstünde pro yazabilir. E, pro yazabilir. Onlar, onları siz yapamıyorsunuz. Burada işleniyor yeri falan diyor. Öyle. Şu biraz şöyle dursun bari. Bu ekrana gidebiliyor musun meğersem? Sonra buradan üç nokta var. Cihaza kaydet. İndir. İndirmeniz için size tabii ki bir reklam verecek. Ama çok az saniyeli bir reklam verecek. Benim aslında bu videoyu nasıl, demin gösterdiğim videoyu nasıl yaptığım hakkında bir video var. Ama o, e, onun dosyası işlenirken maalesef ki bir sorun oluştu ve ben de sonradan fark ettim. Dedim bari ne yapayım, tekrar çekeyim. Şimdi sonra bu zaten cihaza kaydedildi demesi lazım. Çıkın. Fotoğrafınıza bir şey yok. Tamam mı? Bir dakika. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitene kadar videoyu durduracağım. Ezan bitince geleceğim. Ema seni baba Juni. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diyecektim ki bütün sandalyeler niye taşınmış? Ben yine iki dakika sandalye getireyim. Ondan sonra tekrar video açayım.
Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada zaten oyunlarım işte altı clicker falan var. Çok bir şey gözükmüyor. Bu tarafta da Ibis Paintings nerede lan? Ibis Paintings bu tarafta. Burada işte Messenger'ım, WhatsApp'ım falan var. Nasıl olsa kişileri görmediğiniz için görebilirsiniz. Sizin telefonunuzda var bunlar. Ben telefonu tanıtmak yapmayacağım. Sonra biz bu fotolabı yaptık ya. Ama sakın nasıl olsa şeyi sadesini kullandık. Şunu sileyim bunu sileyim demeyin. Tamam. Anlamazsanız da e, ben size tekrar çekerim. Hatta saçlı versiyonunu da çekerim. Bir tane video var çünkü mesela saçlı yapıyorum. O mesela böylesini bir kere ben böyle bir tane bunu gittim video çevirdim ama bilerek atamadım. Atarken sorun oluştu. Tamam mı? Bu da böyle kaldı. Bunu saçlı halini göstereceğim zaten. Bir tane video olması lazım saçlı. Yani alacağım. Buradan galerim diyoruz. Artı diyoruz ama ilk önce ne yapıyoruz? Resmi yerleştir diyoruz. Buradan ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce Photolab'den yaptığımız efektli olanı seçeceğiz. Bu Photolab yazısı gözükse sorun olmaz. Zaten bu videodan sonra e, hep görecek yani. Bu videoyu yüklenirse göreceksiniz nasıl olsa. Maliksin malik attın. Sonra buradan hani kamera şekli var ya, onu seçiyoruz. Ve buradan sadesini tam ortasına gelecek şekil böyle tam uyacak bir şekilde efektli olanı Photolab'den yaptığımızı göstermeyecek şekilde koyuyoruz. Bunu boyuyoruz ve o şey resim çıkıyor. Bunu siliyoruz ve alttaki resim çıkıyor. Niye diye sorarsanız mantıken mesela bu katmanı sildiğimiz zaman, hatta göstereyim size. Katmanı sileceğiz. Bakın. Katmanı sildik. İkinci katman boş. Bu birinci katman da devreye giriyor. Onun için şimdi boyayacağız. Abi. Abi. O şey mi? Bahtı oyunu mu?
Yani var mıydı? İlk önce buradan des yani desen değil de şeklini çiziyorum. Sonra hani desen şekline gitmiyorum. Düz, dümdüz boyuyorum. Nasıl olsa desenin ne önemi var? Değil mi yani? Buradan şekil. Saçını maçını olsun. Saçını falan zaten bu arada buradaki renkleri, duvar rengini falan aynı renk yapıyoruz. Mesela bu kırmızı tonu değil mi? Bu benim kullandığım kırmızı. Bu duvar renginin tonu değil mi? Değiştirmeyin. Nasıl fark etmiyor. Onun için. Ama sakın ay neyse gitsem sorun olmaz. Nasıl olsa kırmızı gördüğünüz her yerden bir şekil çizmeyin. Kırmızı zaten farklı bir yer göremiyorum ben. Alın sin sin göz yaşını. Emma babacığını beklesene. Şu an gördüğünüz üzere çok iyi desen çizmede ustayımdır. Ya anime olanı yapabiliriz. Bu arada tak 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 diye sesler geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü galiba inşaat falan var. Ya da bir, birinin evine balkon şeyi falan takılıyor, bilmiyorum. Onun için kusura bakmayın. Çok sessiz bir alanda çekemedim. Bir yandan da hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü şimdi Duru beni ararsa diyeceğim kanka ben video çekiyorum. İşte sonra arasam olur mu diyeceğim ama onu anlatacak bir sürü şeyim var. Size de zaten videodayken anlatacağım. Şimdi biz deniz evine gittik ve biz her zaman deniz evine gidiyoruz. Ama mesela yarım saat mi kaldı kapanmasına? yedi yirmi dört açık olan bir tane daha deniz var, ona gidiyoruz. Ama orada ne balık var ne duba var, yani çok da iyi değil. Ben çok sevmiyorum ama yani yine de güzel ve derinliklere benim çok fazla da ulaşmıyorum. Boğulma ihtimalim yüksek değil. Riskim yok. Onun için. Ve zaten şöyle bir şey var ki arkadaşlar, biz orada yani bir de deniz evinde yengeç var, balık var. Yengeç dedim de kabuklu yengeçten ha. Öyle normal yengeç değil. Kabuklu yengeç. Deniz evine gidenler birçok kez yani birçok kez görmüştür. Tamam, ben onları elime aldım. Mega bir tane vardı. Eğer abim onu benim elime vereydi ben direkt onu at e, deniz içine gitmiştim. Çünkü ben harbiden çok korkuyorum. Ama biz önceden şöyle bir şey yapmıştık. Bizim teyzemler falan vardı, tamam mı? Sonra abim ve işte e, Mehmet Han abi geliyor şey topluyor. Bu şeylerden. Yengeçlerden. Tamam mı? Abim de bunları beslemek istedi. Dedi herhalde bunların beslenmesi kolaydır falan dedi. Beslemek istedi. Sonra biz bir tane yoğurt kabına o denizden aldık bu arada suyu. Kendi evimizden hatırlamıyorum ama galiba denizden almıştık. Sanırsam denizden aldık. Tam da emin değilim.
Ben de çok açıkçası korkmadım. Öyle aman aman bağırmadım ama Mega'da bayağı bir korkarım. Aşırı korkarım. Abim de şey diyor, ben bunu tanemin eline verseydim kalp krizi, kalp krizi geçirir herhalde diyor ya. Anne sana başını eyleyin silsin gözyaşını. Çok bilerek şey fotoğraf seçtim. Yani ıı, çok fazla da uzun bir fotoğraf seçmek istemedim. Ama ancak bunu bulabildim. Normalde o Cemre Solmaz'ın o hani yaptığım videodaki fotoğrafını bulabilseydim çok güzel olacaktı. Aynısı olacaktı ama bunu illaki var da seçtiğiniz bu fotoğrafı yapmak zorunda değilsiniz. Farklı farklı fotoğraflarda da, fotoğraflarla da yapabilirsiniz. Sizin zevkinize, sizin isteğinize kalmış bir şey. Onu da söyleyeyim. İnşallah bu yüklenirken sorun olmaz. Çünkü bunu çekmekten bıktım. Bu benim e, üçüncü denemem falan. Üç kere çektim ama ikisinde yine dosya işlenemiyor, dosya işlenemiyor oldu. Bıktım. Bir de bir tane şey görmüşsün orada, Ceren fanları ırk. Kusma efekti. Çok sevmiyorum ben Ceren fanını. Keşke ama Cemcir olsa lan. Çünkü çok iyi dost olurlar. Ama yani normalde zaten dostu. Ama bu şey var ya hani bu Ceren. İşte eğer o Cemcir'i ihanetle bitirmeseydi o zaman hala Cemcir olurdu. Onun için ben kızgınım. Yoksa ben de severim. Ama hep herkese yalan atıyor. Yani herkese. Bu arada ne kadar çok yer varmış. Ama ben bunun bir duvar kısımlarını falan bitirip gelsem mi ya? Bence geleyim ya. Ya da boş verin, bitti bitiyor zaten. Dediğim gibi ben onları beslemek istiyorum. Normalde abim besledi. Şey diye düşündük biz. Herhalde işte otçuldur yani ot yiyordur, yaprak falan yiyordur dedik. Ama e, onlar öldü. Ben de bayağı bir üzüldüm. Sevinmiştim aslında bir büyük şeyimiz olacaktı diye. Neyse o zaman şimdi mavinin şeyini alalım ama yani. Heh. Bitti bitiyor zaten, hızlı olacağız.
Bir de arkadaşlar şey ya, mesaj isteği. Anlamayanlar için tekrar söylüyorum, mesaj isteği. Mesela siz birisiyle arkadaş olursunuz ve hani mesela sizin bir arkadaşınız var ve onun normal telefonu kırılmış, tamam mı? Ve sizden şey dersiniz, ay niye aramıyor bu ya kaç gündür falan filan dersiniz. Sonra siz Roblox oynuyorsunuz ve Roblox'tayken sizin oynadığınız oyuna girer ve der ki benim telefonum kırıldı. Ben de şey yazmıştım geldiği zaman, hoş geldin beş yüz yıl sonra bana ulaşan kankam falan demiştim. O da şey demiş, telefonum kırıldı demişti. O sırada Duru da şey yazıyor, kızgın işaretler falan yazıyor. Bugün de zaten bana korona şakası yaptı. Şu an hala bir, bir tık kızgınım ona. Şimdi var ya Duru'ya bu denizdeki olayı anlatırsam bir şey diyecek yani. Şey, büyük korkacak. Ama yani korkulacak bir şey yok. Hani ısırdığı da yok bu arada yani deniz evindeki şeylerin. Hep unutuyorum isimlerini ya. Aklıma gelince söylerim artık. Ha, yengeç. Yengeçlerin gerçekten hiçbir zararı yok. Isırmazlar, sadece yürüyorlar ve size o yürümeleri, ayakları bir tık gıdıklıyor. Yani bir tık gıdıklamıyor da değil, öyle söyleyeyim yani. Hiç zararı yok. Şey, bazı kişiler zararlı olduğunu düşünüyor. Hiç düşünmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde o hayvanlar zararlı değil. Ve ben gerçekten onları çok sevdim. Gördüm anda baba baba burada var baba falan diyorum böyle. Ya kardeşim her zaman benim video çekeceğim günü mü bulursun? Donk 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 donk. Saçlı versiyonunu da isterseniz bu videoyu gösterebilirim ama kafanız karışabilir. Ne geldi? Bir dakika arkadaşlar. Galiba e, buradan mesaj geldi. Geliyorum iki dakika. E, arkadaşlar niye videoyu açmadım? Çünkü yani Duru profil fotoğrafını, profil fotoğrafının videoda gösterilmesini sevmez. Hiç sevmez. Hiç sevdiği yok. Yani Duru'nun profil fotoğrafının gözükmesi. Yani Duru'nun profil fotoğrafı gözükürse Duru hemen o videoyu siler ya da mesela ben video çıkarken şey yaptı. sekiz dakika sonra arayacakmış, hızlı olacağım. Mesela profil fotoğrafı gözüktü. Dedim kanka burada senin profil fotoğrafın gözüktü. Sorun olur mu diyor. Kanka o videoyu sil falan diyor. Yani gerçekten hiç sevmez. Bu arada normalde ben korkarım ama bu sefer hiç korkmadım. Mega vardı, tamam mı? Telefonumu alabilseydim size gösterecektim ama denize de sokamam. Su kaçar, bozulur bozulur. Bir tane şey var. Denize sokmak için kılıf gibi bir şey yani. Buket Yıldırım'ı takip edenler siz biliyorsunuzdur. Bir tane videosunda telefonumu denize sokuyorum demişti. Hatta bir tane kılıfla sokmuştu.
O kılıf bende olsa açıkçası ben sokarım ama çok güvenli de değil dediğim gibi. Bir yerinde delik melik varsa kaçabilir. Onun için normal el olsun ayol. Hiç uğraşamam şu an. Minik bir çizgi bile beni berbat edebilir. Bu arada hızlı olmaya çalışıyorum dediğim gibi. O kadar kolay da olmuyor yani bunları boyaması. Bir de şey, bir tane daha video göstereceğim. Onu da yani bu saç videosu mesela şöyle bir şey diyeyim. Ha. Mesela bunun ıı, saçlı halini düşünün. Bunun saçı mesela kırmızı. Ben ilk önce ne yapıyorum diye sorarsanız, ben ilk önce geliyorum Photolab'den. İlk önce Photolab'ı kullanmıyorum. Ibis Paint X'te işte mesela bu fotoğrafı mı kullanacağım? Saçını ilk önce boyuyorum. Sonra onun S S'ini alıyorum. Kırpıyorum yine çok gözükmesin diye açıkçası. Kırpıyorum, tamam mı? Kırptıktan sonra da S S'ini alıp dediğim gibi kırpıyorum. Kırptıktan sonra da Photolab'de arkadaşlar e, saçlı halini kullanıyorum. Normalini değil, saçlı halini. Zaten bunun videosu gelecek. Olabildiğince her rengini tutturmaya, her zerresini tutturmaya çalışıyorum ki eşit olsun. Sonra ama şöyle ama böyle diyebiliyorlar çünkü. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani videoyu bitirmiyorum bu arada. Arkadaşlar şimdiden lütfen o o abonelik tuşuna basın. Zilleri çin çin çan çin çon açın. Nasıl bir dille konuştum bilmiyorum. Açın. Ve like tuşuna abanın. Yazısını falan da tutturmaya çalışıyorum artık. Siz düşünün nasıl bir emek harcıyorum. Anlasam anlamazlar. Bir de balıklar çok tatlı. Acayip tatlı balıklar. Mesela ben gördüğüm zaman her zaman peşinden giderim. O kadar çok severim ki deniz evindeki balıkları. Hep gördüğüm anda peşinden giderim. Bizim de balıklarımız vardı ama onların hepsi öldü. Akvaryumlar hala duruyor ve ben balık gördüğüm zaman hep onları anımsıyorum. Hep.
Anlatsam anlamazlar. Bu arada bunun normalde siyah olması gerektiğini söylediğinizi duyuyorum. Onun için zaten siyah yapacağım şimdi. Anlatsam anlamazlar. Efendim. Bir dakika. Arkadaşlar şurayı da halledeyim, yemek yiyeceğim ben. Abi anneme sorsana ne olmuş? Hızlı olmaya çalışıyorum bir yandan da çünkü annem çağırıyor. Beyazı da hızlıca yap tanem. Hı. Biraz çok kötü gözüküyor ama bir şey değil. Burada bitiriyorum artık. Şunu da boyayacağım. Acayip çok şey boyamaya çalışacağım. Ben bunu tamamen zaten kırmızı, siyah ya da beyaz yaparım. Geliyoruz. Tamam. Hemen arkadaşlar yemeğimi yiyip geleceğim. Arkadaşlar şu an e, doydum ben şahsen. E, sandalye alacağım. Sandalyeyi almadım. Bilerek ilk önce soğuk içeceğimi getirdim. İlk önce sandalyeyi de alacağım. Sonra geleceğim. Evet geldim. İlk önce kaldığımız yerden devam edelim.
Var arkadaşlar. Gülşen ablam da Join Master oynuyor. Bugün full bana saldırmış. Full değil tabii de. Yani saldırmasına saldırmış. Bayağı bildiğiniz dedi senden intikam alacağım falan demiş, saldırmış. Ben de şimdi bekliyorum hepsinin dolmasını. Neyse işte boyuyoruz full. Ama bu arada yani ilk önce fotoğrafta yaptığımız fotoğrafı yerleştiriyoruz. Sonra sapsade olan fotoğrafı yerleştiriyoruz. Efeksiz. Şunu da hızlıca yapalım ya. Direkt şu rengi al işte. Siyah. Türkülerde buluşuruz. Vlıpene vlıpene. Evet şimdi her yeni boyadığınızdan emin olun, silgiyi çıkarın ve bu kadar basit. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi Duru'yu arayacağım.